Herkese merhaba. Bugün sizlere yeni güncelleme ile birlikte gelen gen araştırması hakkında önemli detaylardan bahsedeceğim. İlk olarak gen üretimiyle başlayalım. Gen üretiminde aktif gen, direnç geni, geni uyandır ve süper güç geni olarak dört gen çeşidimiz var. Her birinin baskın olarak verdiği özellikler farklıdır. Aktif gen savunma, direnç geni savunma, geni uyandır saldırı olarak baskın niteliklere sahip. Süper güç geni ise hem savunma hem de saldırı niteliklerinde baskındır. Burada bahsi geçen dört geni dört sentez ayıracı ve harita materyallerini ekleyerek genleri oluşturabiliriz. Şimdi her birinden gen oluşturmaya çalışalım.
Going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Genetik yeniden birleşim ise az önce yaptığımız dört geni özellik getirmemizi ve birbiriyle birleştirmemiz için önemlidir. Derecelerini yükseltebiliriz ve yükseltmek için birkaç materyale ihtiyacımız var. Sabitleyici madde. Birincil gen kısmına işlenmesini istediğimiz geni yerleştirin. İkinciye ise bir düşük geni koyun. Eğer en iyi geni ikinciye koyarsanız olası düşük derece almanızda kaybolacaktır ikincide olan gen. Bu yüzden en iyi geni birinciye koymalısınız. Aslında bu birleşim modifikasyonu anımsatıyor. Çünkü istersek birincil gende özellik kitleyebiliyoruz ve bu arada eğer yeni istatistik kötüyse orijinali getir diyerek vazgeçebiliriz. Bu yüzden endişelenmeyin.
Or just the start of it. Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
Or just the start of it? Either way, I don't wanna be a
Son olarak gen kopyalama ise yaptığınız genleri bir yerleştirerek karakterinizin kuvvet derecesinin gen özelliklerini eklemenizi sağlıyor. En iyi geni yerleştirerek istatistikleri kendinize ekleyebilirsiniz yani. Ve ayrıca yeni güncelleme ile birlikte yaratıcı kodlar resetlendi. Bu yüzden daha önce bir içerik üreticisinin kodunu kullansanız dahi tekrar kullanabilirsiniz. Benim içerik üreticisi kodum GanzeYT. Destek olmak için kodumu Creator Code kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Umarım yardımcı olabilmişimdir sizlere. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.